Bugünkü konumuz Access veri tabanına kayıt ekleme, getirme, kaydetme, güncelleme ve silme işlemlerini yapacağız. Ee, sizin için böyle şık bir görsel tasarlamaya çalıştım. Ee, buradaki buraya girdiğimiz verileri veri tabanına aktaracağız. Veri tabanına gidiyoruz. Buraya V T adında bir veri tabanımızı ekliyoruz. Ee, aynı projenin içine ekliyoruz ki çünkü link ismi verirken e, fazla uzun e, yapmayalım, daha kısa olsun diye. Gördüğünüz gibi T C otomatik sayı ve birinci anahtar, ad, soyad ve yaş. Kaydedip kapatıyoruz. Çünkü açıkken çalışmayacak. Tekrar geliyoruz buraya. Ee, burada ekleyeceğimiz şeyleri ekledik. Ana sayfamızı oluşturduk, formumuzu. Getir butonumuzu, sil butonumuzu, kaydet butonumuzu ve güncelleme butonumuzu. T C, ad, soyad label'larımızı ekledik ve e, ad, soyad, T C ve yaş text box'larımızı ekledik ki buraya eklediğimiz bilgiler veri tabanına geçecek. Butonlar sayesinde de ekleme, getirme, götürme, silme işlemlerini yapacağız. Şimdi kaydetme işlemi için kaydet butonu üzerine iki kere tıklıyoruz ve kaydet butonu açılıyor. Ee, ilk önce projemizde bu yap, işlemleri yapabilmek için üst tarafa data ve data O L E D B sorgusunu yazmamız gerekiyor. Çünkü o kütüphaneler olmadığı sürece yaptığımız hiçbir kod çalışmayacaktır. Kaydet butonunun içerisine geliyorum. O L E D B command deyip bu sorgumuzu oluşturduktan sonra e, Access veri tabanımızın linkini vereceğiz. Linkini yazıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi linkimizi yazdık. Ee, bunu her e, Butonumuzun içine yazacağız ki çünkü gerçekleştireceği işlemi nereye gerçekleştireceğini e, bilmesi gerekiyor. Bu Data O L E D B bunu sağlayan yazılım, onun da bilgisayarımızda olması gerekiyor. Buraya direkt source V T yazdık çünkü veri tabanı projemizin içindeydi. Eğer dışında olsaydı dosya konumunda burada link olarak vermemiz gerekecekti. Şimdi kayıt işlemi için başlayalım. Şimdi O L E D B command oluşturuyoruz. Ee, pardon, şu O L E D B command değil de connection olacak. O yüzden open'da da hata verdi. Tamam, şimdi O L E D B command'ımızı oluşturuyoruz. Tamam, eşittir. Evet, şimdi command text'imizi yazıyoruz. Cmd nokta eşittir tırnağımızı açıyoruz. Kaydetmek için insert into e, veri tabanımızdaki tablomuzun adı neydi? Kişi. Ve açıyoruz. Parantezimizi de açık kapattık. Ad virgül Buradaki mantık neydi? Buradaki mantık da e, iki kısımdan oluşuyordu.
Birinci kısmı e, Access veri tabanındaki isimleri yazıyoruz. İkinci kısma ister vermek istediğimiz parametreleri direkt Ali, Fatma yirmi bir yazabiliriz. Ya da kendimiz girmek istiyorsak kendimiz girmek istiyoruz. Bunun için de ne yapıyoruz? Oraya parametreler giriyoruz. Evet, bunu da yazdıktan sonra bu kısım da bitiyor. Şimdi bundan sonra e, buradaki şeyleri veri tabanına bağlayacağız ve girdiğimiz verileri kaydedecek. Alt kısma geliyoruz. Parameters nokta add value add with value diye parantezimizi açıyoruz. Buraya az önce buraya eklediğimiz isimleri yazıyoruz. Buraya da text box'larımızın isimlerini yazıyoruz. Nokta text. Bunu kopyalayıp üç tane olacak. Bunu da ekledikten sonra kodumuzu çalıştırmak için yazıp bunu da kapatıyoruz. Eğer kayıt sistemi gerçekleştikten sonra ekranda bir bildirim mesajı almak istiyorsak message box diyoruz. Nokta show Eğer kaydımız gerçekleşirse ekranda kayıt işlemi gerçekleştirildi diyecek. Şimdi komutumuzu da kapatalım. Close deyip kapatıyoruz ve kaydediyoruz, çalıştırıyoruz. Geliyor. T C birinci anahtar olduğu için onu es geçiyoruz. Ve kaydet diyoruz. Kayıt işlemi başarıyla gerçekleştirildi diyor. Şuradan veri tabanımıza geliyoruz. Kişi tablosunu açıyoruz ve kaydımız yapılmış. Kayıt ekleme kısmımız bu kadardı. İkinci kısımda kayıt getirme işleminin kodunu yazacağız. Kayıt getirme işlemiyle devam ediyoruz. Kayıt getir butonun üstüne iki kere tıklıyoruz ve kayıt getireceğimiz kodu yazacağımız kısım açılıyor. Ee, şu linki kopyalıyoruz çünkü e, dediğimiz gibi her kodun başında bu linkin olması gerekiyor. Yapıştırıyoruz. Direkt kapatalım da sonra da unutma falan olmasın. Şimdi O L E D B Operator menüsünü çağırıyoruz. Eşittir new data operator. Bunu da kapatıyoruz. Sonra içerisine geçiyoruz. Kapatamadık. Ve yazdık. Alt tarafa geçiyoruz. Selected commands menüsünü çağırıyoruz. Parameters add big value. İçerisine geliyoruz. T C virgül Text box tc nokta text deyip bunu da kapatıyoruz. Alt tarafa geçip tablomuzu oluşturuyoruz. Data table dt eşittir new data table. Sonra e, buradaki mantığımız text box'ı e, veri tabanındaki satır ve sütuna bağlayacağız. Yani şurası sıfırıncı satır, şurası birinci, ikinci, üçüncü diye gidiyor. Bura birinci sütun, burası ikinci sütun, pardon burası sıfır, bir diye gidiyor. Onlara hemen yazalım. Ve işlemimiz tamamlandı. Ee, kodumuzu başlatıyoruz. Ve geldi. Hemen buraya bakıyoruz. dokuz. dokuz yazıyoruz. Getir diyoruz. Ve geldi gördüğünüz gibi. Şuraya on yazdığımda hata verecek. Hata vermesini istemiyoruz. Bize bir yazıyla kayıt bulunamadı desin. Hemen buraya geliyoruz. If diyoruz. Count e, büyüktür sıfır ise bize, eğer bizim değerimiz sıfırdan büyük ise versin, değilse else message box nokta show kayıt bulunamadı.
Çalıştırıyoruz. dokuz dedik. Getirdi. on dedik. Kayıt bulunamadı. Evet arkadaşlar, bu kısımda bu kadardı. Bu kısımda güncelleme işlemini yapacağız. Güncelle butonun üstüne iki kere tıklıyoruz. Ve güncelleme için kod yazacağımız kısım geliyor. Güncelleme işlemi kaydetme işlemiyle çok benzer olduğu için ikisini birden kopyalıyorum. Sadece değiştirilecek kısımları var. Oralarını değiştirelim. Şu kod kısmını siliyorum. Şuraya da bir tane T C ekleyelim. T C'yi de ekledik. Ve geliyorum. Evet, burası da tamamdır. Orayı da yazdıktan sonra şurayı da kayıt diye güncelleme yapalım. Buradaki mantık ise arkadaşlar, ad kısmındaki veriyi buradakiyle değiştir. Yeni kayıt eklediğimiz zaman şuradaki bölüme bunu ekle diyorduk. Şimdi diyoruz ki burada var olan kaydı bununla son girdiğimizde değiştir. Ee, kodumuzu yazıyoruz. Şunu da ayıralım. Kodumuzu yazdıktan sonra şimdi çalıştır diyoruz. dokuz numaralı kaydı getiriyoruz. Geldi. Buradaki kısmı Muhammed olarak değiştiriyoruz. Yaşı da yirmi beş yapıyoruz ve güncelle diyoruz. Güncelleme işleminiz gerçekleştirildi diyor. Buraya gelip F beş yapıyoruz ve Muhammed Tuncer yirmi beş olarak güncellendi. Güncelleme kısmında anlatacağımız şey de bu kadar. Son kısımda ise silme işlemini e, göreceğiz. Silme işlemi en basit olanlar içinde. Bunda da aynı adımları işleyeceğimiz için yine kopyala yapıştır yapıyorum ve buradan düzenlemeleri tek tek göstereceğiz. Buradan T C hariç hepsini siliyorum. Buradaki kod dizinini siliyorum.
Burayı da silme yapıyorum. Şimdi arkadaşlar silme işlemindeki mantığımız ee, delete diyoruz. From kişi tablosu Bunu yazdıktan sonra kodumuz bu. Yani diyoruz ki e, kişi tablosundaki T C'yi sil. T C'yi sildiğimiz zaman diğerlerinin hepsi de silinecek. Evet. Ee, şimdi bir çalıştıralım. dokuz numaralı kaydı getir diyorum. Sil diyorum. Silme işlemimiz başarıyla gerçekleştirildi diyor. Buradan gelip veri tabanımı açıyorum. Kişi tablosu ve hiç kimse yok. Şimdi gelip koda bir kez daha bakalım. Ne yaptığımıza. Arkadaşlar ilk önce her kod diziminde olduğu için linkimizi verdik. Ee, O L E D B command e, sorgumuzu çalıştırdık. Ee, sorgumuzun koşulunu yazdık. Hangi şeyi uygulayacağımızı yazdık. Ve çalıştırdık. Arkadaşlar e, veri ekleme, veri getirme, veri silme ve veri güncelleme işlemleri bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.